Biz nice vakittir Şelemzar'ı almak için uğraşırız. Şimdi akbaba gibi kondunuz diye size mi bırakacağız Şelemzar'ı? Alın askerlerinizi, defolup gidin.
Doğru düzgün emirlik yapaydın da o vakit Şelemzar'ı sen alaydın. Asıl biz kılıç hakkımızı beceriksiz bir emire mi bırakacağız?
Gözlerine mil şekilde uslanmadın. Gayrı senin o kem gözlerini ben oyarım. Kesin dalaşmayı.
Evvela Şelemzar'a girip teftiş yapacağım. Sonra karar vereceğim Şelemzar'ın kimin olacağına.
Askerlerimle şehrin kapısını kırıp girdik. Önümüze çıkan bütün batınileri kılıçtan geçirdik. Turanşah da sonradan geldi. O da gördü bütün olanları.
Doğru söyler. Ben askerlerimle içeri girdiğimde Melik Tekiş çoğunu kılıçtan geçirmişti.
O kadar batini öldürmüşsünüz. Hasan Sabbah'la Faysal'ı nasıl yakalayamadınız?
Batınilerin bir kısmı hamam böcekleri gibi kaçıştı. Sabbah'la Faysal da kuvvetle muhtemel onlarla birlikte kaçtı. Elimize geçmedi.
Fedailerimizin kendilerini feda etmeleri sayesinde evvel Turanşah Tekiş'in burayı kılıçla aldığına inandı. Şimdi de Melikşah inanacak.
Evvela Selçukluların elinden aldık. Şimdi de sultana karşı kardeşini kullanıp Şelemzar'a yerleşeceğiz. Melikşah'ı büyük tuzağa düşürdüm baba.
Gördüklerim ve anlattıkların kılıcın ile aldığını gösterir. Yaptığın her halükarda devletin yararınadır. Madem ki devlete kazandırdın, burayı sana ikta ediyorum. Şelemzar senindir Tekiş.
Burası benim hakkımdır sultanım. Akbaba gibi kondular diye. Benim hakkımı nasıl verirsiniz onlara?
Sultanım, Şelemzar'ı aldılarsa yine devlet için almışlardır. Vaktinde kafirle işbirliği yapan Melik Tekiş'e mi bırakacağız Şelemzar?
Eskiler eskide kaldı. Sultanımız kararını verdi. Sen de haddini bil.
Elimizdeyken enik gibi miyavlardın. Şimdi babanın arkasına geçince aslan mı kesildin?
Sultanoğlu olduğuna itimat edip elini kolunu uzatmayasın. Yoksa elini de dilini de keserim. Daha senden almak istediğim intikamımı unutmadım bilesin.
Gel al alabilirsen. Yaverinin kellesini nasıl aldıysam senin de kelleni alırım.
İndi ecelini alacağım.
Kılıcını kınına sokmayanın başını kopartırım.
Şelemzar Melik Tekiş'indir. Hükmüme herkes biat edecek. Şimdi masumları gerektiği gibi azat edesin. Sana menşurunu vermek için ise haber göndereceğim.
Emredersiniz sultanım.
Şelemzar benim umurumda bile değildir bilesin Sultan Melikşah. Bir an evvel Sencer'le Nizam-ı Mülk hakkında gerekeni yapmanı bekleriz. İnşallah bütün hanedanlığı taht savaşına sokacak bir karar vermezsin.
Kesin hükmümü bugün ilan edeceğim. Hak ne ise yerine gelecek. Herkes buna da biat edecek.